Aç aç. Bak. Bir çekilsin. Bakın. Bu ben biliyorum. Dur şimdi seni pataklayacağım ha.
Arkadaşlar bugün Muhammed'e pataklama çekiyoruz. P U B G'de. Geçen onu oyundan çıkardım. Oh.
Evet.
Canı bir arkadaşlar, görseniz dersiniz bu nasıl can.
Bastım.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Amca.
İşte yani.
Evet. Evet evet. Videoda kesinlikle sen yen diye yapmıyorum. Lan canı yok.
Ya ben o yüzden bu kadar can bırakıyorsun değil mi?
Canı yok. Bir, bir bile değil can. Gözüküyor işte. Ha bak ya bastım. Amca video videodasın diye öl, ölüyorum yoksa ölmem ya.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Aha, arkadaşlar da inandı buna.
Amca bilerek öler.
Aha, o yüzden daha demin daha demin canım bir kaldı, o yüzden vuramadım.
Tamam. Bekle. Oynuyorum oynuyorum bekle. Bekle oynuyorum. Oynuyorum bekle. Bekle oynuyorum bekle. Canı yok canı.
Can ne lan?
Yok kaçma. Amca iyi kaçıyor ha. YouTube'dakiler de görüyor. Ya bu böyle kaçma mı olur ya? Ya böyle kaçma mı olur ya?
Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl pro oynuyorum.
<laughs> Ya nasıl kaçıyorsun ya?
Evet Batuhan teşekkürler Batuhan.
Ben size değil. İyi kaçıyor. İyi kaçıyor. İyi, çok iyi kaçıyor. Ben ilk defa çocuğun kaçtığını gördüm.
Hı hı hı. Hı hı. Arkadaşlar nasıl sapalağıyorum lan? Şapalığa koydum.
Ne yapıyor?
Şapalığa koydum.
Öbür videoyu aç.
Şapalığa koydum arkadaşlar.
Arkadaşlar aynen bundan önceki video bundan önce geldi kim yendi? Hem de kırka yirmi yedi.
Orayı keseceğim dedi.
Aynen. <laughs> Ben yendim.
Evet keseceğim.
Şu an bunu video yaparsın. Ben yendim abi.
Zaten açacağım. Senin dediklerini çıkaracağım videoda.
<laughs> O da yorum yapar. <laughs> Evet yorum yapar.
Yorumu da engellerim.
<laughs>
Silebiliyor musun?
Biliyorum.
Tamam silerim.
<laughs> Amca lan sırf video sırf video diye.
Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl pro oynadığımı. Siz
Sırf video diye.
aynen aynen o yüzden bu kadar sinirleniyoruz değil mi? Hı hı.
Hı hı.
Videodayım diye.
Videodasın diye ölüyorum yoksa.
Hı hı. Şu an inandık biz de buna.
İnandılar ya.
Çok inandık.
Headshot yemiyor ki. Ya da yiyor.
Ben
Telefonla konuştuğumuz için. Amca iyi basıyor canını.
dürbünü açtım. O bana daha çok vazgeçtim.
Aynen. Kesinlikle değil.
Sonraki hayatımda elveda maalesef.
Ama sen yani şey yapıyorsun. Ben o yüzden seni şu an yenerim yani. Bak canın yok ki. Canın yok ki. Ben gelirken basıyorum bak görüyor musun nasıl bas?
Arkadaşlar salağa koydum.
Nasıl? Nasıl can basıyorum? Ha?
Evet arkadaşlar video bitmiştir. Muhammed'e sapladım dört dakikalık kısa bir lan.
Hayır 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 ağlamıyoruz. Ağlamıyoruz.
Daha oyun bitecek, ben oyun bitmiş sanıyorum.
Aa on beşte mi bitiyor?
He? <laughs>
<laughs> Yok kaçma ya. Ya şu, bunu atmıyorsun. Bunu atmıyorsun. Kaçıyorsun çünkü.
Ağlama.
Bu kaçıyorsun kaçıyorsun.
Arkadaşlar nasıl ağlatıyorum? Çek.
İki kere kaçtın.
Full H D izle arkadaşlar.
Bu
Full H D. Full H D izle arkadaşlar, nasıl ağlatıyorum.
U M P şey. Ha.
Amcaoğlu şanslı öldür ha yani.
Ha. Şansadır.
Marked a location.
<laughs> Hiç bitmez ki. Sen kaçarsın ha.
Tamam süre ben oynuyorum.
Tamam, ne
Gel böyle durak.
Gel. Aa.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Marked a location.
Amca canın az.
Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani her şey ortada.
Vallahi çıkartamam.
Son sayı zaten bu sayıyı da alıp bitiriyorum. Size fazla canınızı sıkmayayım saplama. Kısa bir saplamalı güzel bir video oldu.
Ben Sasuke'ye veriyorum telefonu.
Ve arkadaşlar bitti.
Bekle, Sasuke'ye verdim.
Görüşürüz.
Ben bir kere daha aç.
Kolay gelir. Hadi. Eyvallah, kolaydı, sapladım şapa.